Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Darvaza Gaz Krateri, yani Cehennem Kapısı ve Cehennemin Kapıları olarak da bilinen kraterden bahsedeceğim. Öyleyse hemen başlayalım. Darvaza Gaz Krateri yaklaşık ısıyı hissedecek ve dans eden binlerce doğal gaz alevinin sesini duyacaksınız. Yöre halkı buna cehennem kapısı diyor ve çok yaklaşmamanızı öneriyor. Kraterin etrafında alçak ve metal bir çit, kraterin kenarına bakan bir verandaya giden taş ve yürüyüş yolu inşa edildi. Darvaza Gaz Krateri aslında nedir? Darvaza Gaz Krateri, Güney Orta Türkmenistan'ın Karakum Çölü'nde onlarca yıl sızan doğal gazla beslenen binlerce alevin yandığı büyük bir kraterdir. Yanan kraterin görüntüsü ve sesleri o kadar korkutucu ki yerel halk ona cehennem kapısı veya cehennemin kapıları diyor. Dans eden her alev doğal gazın, yani metan gazının duvarlardan, zeminden veya krater içindeki yamaç yığınlarından çıktığı ortaya işaretler. Doğalgaz ortaya çıktığında atmosferdeki oksijen alev almasına neden olur. Kratere yaklaşan insanlar alevlerin sesini duyarlar ve kraterin kenarındaki bazı noktalarda duramayacak kadar yoğun bir ısı hissederler. Yanma ısısı ve kokusu rüzgar yönünden belli bir mesafeden hissedilebilir. Krater Türkmenistan'ın kuzey orta kısmında Türkmen başkenti Aşkabat tarafındaki yüz altmış mil yani iki yüz altmış kilometre kuzeyinde Derveze'de olarak bilinen Darvaza köyünün yakınında bulunuyor. Krater yaklaşık iki yüz yirmi altı fit yani altmış dokuz metre genişliğindedir ve yaklaşık olarak doksan sekiz fit yani otuz metre derinliğindedir. Bitiş bölgeleri de dahil olmak üzere neredeyse bir Amerikan futbol sahasının üçte dördünü kaplayacak bir alana sahiptir. Türkmen Devlet Başkanı cehennem kapılarının ve yangının söndürülmesi için emir verdi. Türkmenistan Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un cehennem kapılarının yangının ekolojik hasarlara yol açması ve yakınlarda yaşayan insanların sağlığını etkilemesi nedeniyle söndürülmesi için talimat vermiştir. Darvaza Gaz Krateri'nde turizm. Darvaza Gaz Krateri'nin iki bin on dokuzda Bert ve Reuter tarafından çekilen alacakaranlık fotoğrafıyla kraterin dışını çevreleyen alçak çiti ve kraterin kenarındaki yürüyüş yolu verandayı gösteriyor. Fotoğrafın üst kısmında uzaktan görülen ziyaret edilen turistler için kullanıldığı bir kamp yeri. Gündüzleri ilginç olarak krater, geceleri daha da muhteşem. Bununla birlikte birçok çöl gibi Karakum Çölü de geceleri çok soğuk oluyor. Bu nedenle kamp alanındaki turistlerin gece ziyaretlerinde kullanabilecekleri küçük çadırlar var. Türkmen hükümeti cehenneme açılan kapıların bir miktar turist trafiği oluşturacağını umuyordu.
Alevlere aslında ne sebep oluyor? Alevler çevredeki kayalardan kratere sızan doğal gazdan kaynaklanıyor. Gaz eklemler, doğal doğu yüzeye doğru yakın kırıklar, geçirgen kaya birimleri ve yatak düzlemi ayrımları boyunca hareket ediyor. Bunlardan sondaj kuyusuna girerken doğal gazın geçtiği yolların aynısıdır. Bu iletim yolları krater duvarlarını boyunca alevlerle üretir ve kayaç yığınından sızan gazı gönderir. Sonuç olarak krater boyunca binlerce küçük alevidir. Alevlerin kaynağı ise krater tabakalı tortul kayaların içindedir ve alevlere kaya dumanından ve kraterin altındaki zeminden sızan doğal gaz neden olur. Alevlerin çoğu yamaç kayacığından ve yamaç duvarı ile krater duvarlar arasındaki temastan çıkar. Türkmenistan'da doğalgaz. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bilgi İdaresi, Türkmenistan'ın iki bin on altı yılında dünyanın en büyük altıncı doğalgaz kaynağına sahip olduğunu ve iki bin on beş yılında dünyanın en büyük on beş doğalgaz üreticisinden biri olduğunu bildirdi. Ülkenin üretim kaynaklarına göre düşüktür. Çünkü iç talep azdır ve ülke canlı ihracat için gerekli altyapıya sahip değildir. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Birliği İdaresi ise Türkmenistan'ın doğalgaz ihracının yüzde yetmişinin Çin, Rusya ve İran'a gittiğini bildirdi. Geri kalan Hazar Denizi çevresindeki diğer ülkelere ve Orta Asya'ya gitmektedir. Darvaza gaz krateri nasıl oluştu? Kraterin kökenlisi Wikipedia ve birçok web sitesinde doğal gaz sondaj kazası olarak bildirilmektedir. Bu raporlar genel olarak aynı fikirde olmamakla birlikte herhangi bir hükümet tarihi veya araştırma belgesine atıfta bulunmazlar. Ayrıca kraterin oluşumuna tanık olan bir kişinin ifadesini de vermiyorlar. Darvaza gaz kraterinin bin dokuz yüz yetmiş birde Sovyet jeologlarının petrol ve doğalgaz aramaları sırasında oluştuğu bildiriliyor. Delmeye başladılar ve yeraltı mağarasına girdiklerini çabucak anladılar. Sonra ekipmanlarının altındaki zemin alçalmaya başladı. Mürettebat kaçmayı başardı ancak çökme sırasındaki ekipmanları kayboldu. Sondaj kulesi olduğu düşünülen kalıntılar kraterin bir tarafında mevcuttur. Duvarlardan ve kraterin kenarında gelen molozlar kratere düşmeye başladı. Bu kraterin mevcut şeklini oluşturdu. Kenarındaki altındaki dikey duvarlar ve kraterin merkezine doğru eğimli olan kraterin çevresi yakınındaki yamaç yığınları, jeologlar bunu bir tür için düden olarak kullanırlar. Yer yüzeyi çöktüğünde veya bir mağaraya çöktüğünde oluşur. Jeologlar volkanik patlamalar veya asteroid çarpmaları tarafından üretilen çöküntüler için krater adını kullanırlar.
Darvaza'daki diğer kraterler. Darvaza gaz kraterine ek olarak yakınlarda iki benzer obruk var. Biri su krateri, diğeri ise çamur krateri olarak biliniyor. Su kraterinin en dibindeki normal su bulunur ve çamur kraterinin normal sabit doğal gaz köpürmesiyle karşılaştırılan viskoz bir çamur havuzu vardır. Çamur kraterinden bazen az sayıda gazla beslenen alev bulunur. Darvaza kraterlerinin üçü ve en yüksekteki düvekey duvarlara altta yamaç yamaçlarına sahiptir. Aynı jeolojik süreçten oluşmuş gibi görünüyorlar. Yazar bunların kapak çökmesi obrukları olduğuna inanıyor. Darvaza'nın etrafındaki alan küvernöz kireç taşı ile kaplıdır. Gaz kraterinin birkaç mil yakınındaki birkaç çökme özelliği vardır. Tam olarak neye benzediğini merak ediyorsanız, fotoğraflar yetmediyse Google Earth'e Darvaza gaz kraterine yer işareti koydu. Aslında bunu direkt yazarak uydu görüntülerini kullanmaya da alışıksanız veya deneyiminiz artsın istiyorsanız çevredeki manzarayı araştırabilir ve alandaki diğer obrukları da arayabilirsiniz. Bulması kolay olan su ile doldurulur. Uydu görüntülerinde küçük siyah noktalar olarak görüneceklerdir. Yakınlaştırıp kraterin suyla dolu olduğunu görene kadar. Ayrıca yerden alevli doğal gazın çıktığı çamur kraterlerini de bundan bulabilirsiniz. Kapak çöküşü düdeni. Örtü çökme obruklarıyla genellikle derinlikte bir kireçtaşı kaya biriminde yer alan ayrışması ve erozyonla çözünüp uzaklaştırıldığı yerlerde oluşur. İlk olarak kalkerde oluşan boşluklar zemin yüzeyinin taşıyabilecek yeterlilikte kaya tabakaları ile örtülüdür. Bu kararsız durum geçicidir ve üstteki kaya katmanları sonunda bozulacak ve aşağıdaki boşluklara düşecektir. Çökme, devam eden yeraltı erozyonunu bir deprem titreşimleri veya yüzyılın yağmur suyu, inşaat veya sondaj kulesi gibi bir araç tarafından yüklenmesiyle tetiklenebilir. Darvaza bölgesindeki birkaç örtü çökük düden özelliği vardır. Muhtemelen yukarıda açıklanana benzer bir süreçte oluşmuşlardır. Bazıları bazen alev alan bir doğalgaz çıkışı üretir. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.